Doçent Doktor Burak Çop hocamıza bir danışalım. Ee, acaba nasıl gördü bu tartışmayı ve bundan sonrası için ne tür formüller de olabilir? Danışmak gerekiyor elbette. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Çiğdem Hanım.
Çok teşekkürler, sağ olun katıldığınız için. Şimdi önce şunu bir sormak lazım galiba. Biraz bir yanlış anlaşılma mı oldu, biraz zamansız bir açıklama mı oldu? Epey bir tartışıldı çünkü sonra bir açıklama, bir izahat getirilmek durumunda kaldı herhalde. Bir o iki gündür yaşananı nasıl yorumlamak lazım? Önce bunu sorayım. Yani altılı masaya hayrı ya da şerri konusunda biraz.
Yani altılı masaya e, Sayın Karamollaoğlu tam anlamıyla bir şerh koymuş değil.
Hı.
O masadaki partileri bir araya getiren bir ortak zemin var. O zeminde bir zayıflama yok.
Hı.
Parlamenter sisteme geçiş iradesi e, konusunda herhangi bir zayıflama yok. Fakat burada mesele nasıl bir taktik güdüleceği. Yani stratejik hedef olarak baktığınız zaman altı partinin stratejik hedefindeki ortaklaşma devam ediyor benim görebildiğim kadarıyla. Ama oraya varılacak hangi taktik adımlarla ilerlemek lazım? Bu pilav biraz daha su kaldıracak gibi görünüyor. Tabii bu konu biraz teknik bir konu olduğu için yani e, izleyiciler ya da sokaktaki vatandaş için diyelim, sokaktaki vatandaşlar için çok anlam ifade etmeyebilir. E, fakat önemli önemli konular bunlar neticede. Mesela seçim e, kanunlarındaki değişiklik, seçim sistemindeki değişikliğin nasıl işleyeceği, nasıl sonuçlar vereceği de belki sokaktaki vatandaş için çok anlaşılır olmayabilir, çok önemli de olmayabilir ki o da kendi açısı, açısından haklıdır.
Hı. Evet.
Ama bu tür incelikli hesapları da e, yapmak gerekiyor. E, Sayın Karamollaoğlu'nun bugün biraz daha açıklık getirdiği, bugün biraz daha detaylandırdığı önerisi benim e, geçen ay, yani bir ay kadar önce e, çeşitli e, mecralarda, K R T'de dahil olmak üzere ortaya attığım bir önerinin e, Sayın Karamollaoğlu ağzından da dile getirilmesi oldu.
Evet.
Bu da ittifak içi ittifak. Ben de aynı tabiri kullanmıştım.
Evet, evet.
İttifak içi ittifak ya da büyük şemsiye altında daha küçük şemsiye benzetmesi yapmıştım. Orada da e, İYİ Parti ve C H P dışındaki partilerin, İYİ Parti ve C H P'nin özelliği nedir? Baraj sorunu olmayan partiler. Bir de küçük partiler diyeceğimiz e, bir grup parti var. Tabii küçük parti dememizden çok hoşlanmıyorlar ama e, daha iyi bir terim de bulamıyorum. E, bu diğer partiler ne yapacak? E, Karamollaoğlu'nun da belirttiği gibi ittifak havuzu dağıldı. Bütün e, partilerin oyları aynı havuzda toplanıp da sonra partiler arasında sandalyeler bölüştürmeyi, bölüştürülmeyecek. E, İttifakın tek işlevi, tek anlamı ülke genelindeki yüzde on barajı, özür diliyorum, ülke genelindeki yüzde yedi barajının bypass edilmesi.
Yedi.
Şimdi hal böyleyken Farklı formüller gündeme gelebilir. E, bu diğer partiler e, gerçekten ayrı bir ittifak da kurabilirler aslında. Üçüncü bir ittifak kurulabilir ama bu onlar açısından riskli olur. Çünkü Demokrat Parti, Gelecek, Deva ve Saadet Partisi'ni yan yana koyduğunuz zaman bu partiler yüzde yedi ulusal barajını aşabilirler eğer bir üçüncü ittifak kurarlarsa, ama aşamayabilirler.
Vekil sayısı.
Öte yandan C H P ve İYİ Parti'nin ittifakına katılırlarsa zaten e, baraj sorunu söz konusu olmayacak. Burada da C H P ile İYİ Parti ile aynı ittifakta yer alırlarsa ne yapılmalı sorusuna e, bir çözüm önerisi olarak, buna bir formül olarak Karamollaoğlu ittifak içi ittifak, yani büyük şemsiye altında daha küçük şemsiye formülünü öne çıkartıyor. Burada da benim anladığım dört küçük partinin aynı parti listesinde seçime girmeleri, ama tabii orada da kendi aralarındaki güç dengesi ve pazarlıklar herhalde devam edecektir bu seçenek konuşulduğu müddetçe. Herhalde Deva Partisi, Deva Partisi bana gelin diyecektir.
Şöyle değil mi hocam? Doğru anladık mı? Heh, heh.
Demokrat Parti benim ismim çok havalı diyecektir. Saadet Partisi ben daha köklüyüm. Yani bu, bu daha yani o, o süreçte de e, pazarlıkların süreceğini tahmin ediyorum.
Bir de değil mi yani partilerin şöyle bir isteği de var anladığım kadarıyla. Kendi logomuzla, kendi varlığımızla görünelim bir isteği var ama yani gerçekçi baktığımız zaman e, de facto durum bize çok da böyle olmama ihtimalinin yüksek olduğunu da gösteriyor bir açıdan. Ama peki, ha, buyurun.
Çiğdem Hanım, dediğiniz doğru. Yani her parti kendi adıyla, amblemiyle, kendi tüzel kişiliğiyle, ayrı kimliğiyle oy pusulasında görünmek ister.
Bunu ister tabii.
Bu çok doğal bir şey. Fakat şöyle bir problem var. Diyelim ki bu dört parti gerçekten ayrı bir ittifak kurdular milletvekili seçimi için.
Hı.
Üçüncü bir ittifak oldu diyelim ki. Bu üçüncü ittifak yüzde yedi barajını da geçebilir. Yani ülke genelindeki barajı da geçebilirler ama bunların her birinin oyu yüzde bir, iki, üç civarında olan partiler. Bu oy oranlarıyla ülke genelinde ittifakları barajı geçse dahi illerde çok az milletvekili çıkartabilirler. Belki hiç çıkartamayabilirler. Yani matematiksel olarak bu çok iyi bir formül olmayabilir. Gerçekten de herkesin işine gelecek olan formül e, ki Karamollaoğlu da en son yaptığı açıklamada, Twitter'dan yaptığı açıklamada bunu buna işaret ediyor. İttifak içi ittifak olması ve bu e, dört partinin aynı parti çatısı altında toplanarak Millet İttifakı'nın bileşeni olarak seçime girmesi en e, mantıklı çözüm gibi görünüyor. Ha, şunu da belirteyim Çiğdem Hanım.
Hı.
Karamollaoğlu'nun açıklamalarını okudum dikkatle. Hem dünkü hem bugünkü. Şimdi birkaç kere A K P'den kopan yüzde on beşlik kitleden bahsediyor.
Evet.
A K P'den kopmuş yüzde on beşlik bir kitle var diyor. Şimdi şöyle bir mülahazası da olabilir Karamollaoğlu'nun. Neticede kendisi tecrübeli bir politikacı.
Öyle düşünmeden etmeden konuşacak biri değil. Şunu düşünüyor olabilirler. Ya biz C H P ile ve İYİ Parti ile ama özellikle de C H P ile aynı ittifak içinde yer alırsak acaba bu yüzde on beşlik kitleden yeteri kadar oy alamaz mıyız? Fakat biz ayrı bir ittifak olsak, yani adına ne diyelim bilmiyorum, uyduralım bir isim, işte Hilal İttifakı olsun mesela, neyse.
Heh.
Ee, acaba bu yepyeni ittifak bu yüzde on beşlik oyu alabilir mi? Yani o zaman da hani yüzde yedilik ulusal barajı geçmeye şöyle dursun, illerin birçoğundan milletvekili çıkacak duruma da gelebilirler.
Tabii.
Bunu tartıyor olduklarını düşünüyorum ben.
Ama bu çok, o zaman şunu anlıyorum. Bu öyle hani bir anda karar verilecek bir şey değil. Senaryolardan ya da ihtimallerden sadece bir tanesi. Ama anladığım şey şu, zaman zaman çünkü geçmişte hani Sayın Akşener'in de sözleri vardı ya, A K P'den bir kayma bize çok sınırlı bir noktada oluyor. Ama diğer partilere belki olabilir demişliği var. Dolayısıyla burada biraz amaç Adalet ve Kalkınma Partisi'nden belki kopmakta olanları da tutabilmek. Çünkü hep bir şeyden bahsediliyor ya, atalet içerisindeki A K P'li seçmen. Yani gidecek bir yer ama gidecek yeri de bulamıyor gibi. Dolayısıyla yine biz yine bildiğimiz yerde, güvenli alanda, konforlu alanımızda kalalım da diyebilen belki bir seçmen olabilir.
Doğru.
Ama bu, bunu belirleyecek süreç anlıyorum ki çok meşakkatli ve buna yeterince zaman mesela kalır mı hocam? Çünkü bir sene sonra yapılacak bir seçim. Dolayısıyla çok çok teferruatlı bir şekilde araştırma yapmaya ihtiyaç var galiba.
Haklısınız ama zamandan yana benim kaygım yok.
Hı.
Yani bu seçim zamanında yapılacaksa on dört ay var daha.
Evet.
Ee, ha tabii zamanında yapılacağının da garantisi yok. Çünkü Temmuz ayında yeni seçim kurulları oluşacak.
Evet.
Bu hani birinci, e, birinci dereceye ayrılmış hakimlerin kura ile tespit edileceği bir e, yeni yapılanma gelecek.
altı Temmuz.
Yani onun üzerine sonbaharda bir seçime gitmeleri de ihtimal dahilinde. Fakat o zaman tabii bütün bu konuştuklarımız çöpe gider. Çünkü mevcut sistemle gidilmiş olur o seçime. Dolayısıyla, dolayısıyla ben her şeye rağmen e, bir yıl bekleyeceklerini ve Nisan iki bin yirmi üçten önce seçime gitmeyeceklerini tahmin ediyorum. Bu bir tahmin. Dolayısıyla zaman var. Ayrıca şunu da söyleyeyim size. E, iki bin on sekizi hatırlayalım.
Hı hı.
Seçim sistemi değişti, seçim kanunu Mart ayında, Nisan ayında apar topar erken seçim kararı alındı.
Tabii.
Ve e, muhalefet buna çok iyi yanıt verdi. Yani hem İYİ Parti'yi seçime sokma hamlesi yapıldı on beş milletvekili transferiyle, hem de e, Cumhur İttifakı'nın kendisine yarayacak bir e, formül olarak ortaya attığı ittifak havuzu, yani ittifak partilerinin oylarının aynı havuzda toplanması formülünden muhalefet daha da iyi yararlandı. Yani muhalefete daha çok yaradı o. İşte Cumhuriyet Halk Partisi Yozgat'tan, Osmaniye'den, Şanlıurfa'dan milletvekili çıkartabildi bu sayede.
Hı hı.
E, orada da bir şaşkınlık yaşadı Cumhur İttifakı.
Tamam.
Dolayısıyla yani dört yıl önce e, bir ay gibi kısa bir süre içinde bütün bu işler kotarılı, kotarılabildiyse, hatta bir ay bile değil, önümüzdeki süreçte ben çok daha olgunlaştırılmış bir şekilde bunun yapılabileceğini düşünüyorum. Bir de şunu da tabii hatırlatmak isterim. Biz milletvekili seçiminden bahsediyoruz.
Evet.
T B M M üyelerinin nasıl seçileceği. Şimdi e, tekrar tekrar şunu vurgulamak gerek. Önümüzdeki seçimde çifte seçim, çünkü hem Cumhurbaşkanı hem meclis seçimi olacak.
Doğru.
Asıl müsabaka Cumhurbaşkanı seçimi için olacak ve bu altı parti ve mümkünse başka partiler de aynı adayda ortaklaştıkları, aynı Cumhurbaşkanı adayında ortaklaştıkları sürece seçimin diğer tarafı, yani meclis kısmında, meclis ayağında hangi formülasyonun uygulandığı, hangi formüle başvurulduğu, ittifak içi ittifak mı, üçüncü ittifak mı, bunlar, bunların önemini daha da, bunların önemi daha da azalacak. Çünkü e, seçmenin zihninde, e, algısında bu partiler zaten ortak bir cumhurbaşkanı için birleştiler diye bir kanaat olacaktır. İşin meclis ayağındaki formül e, daha e, teknik bir ayrıntı olacaktır.
Hı hı. Şimdi şöyle isteyebilir miyim hocam?
Se- seçmen gözünde de.
İttifak içi ittifak. Siz de daha önce ifade ettiniz, söylediniz, biraz da bize anlattınız ya şimdi. Ama biraz böyle somutlaştıralım mı? Yani şu parti işte Millet İttifakı'nın içerisine şu şekilde girer. Hani şu partiden girme ihtimali falan. Biraz daha böyle daha net anlasak mümkün olur mu? Yardımcı olur musunuz bize?
Hay hay.
Hı.
Şöyle, şimdi e, küçük partiler, bunların e, oy oranı yüzde bir ve yüzde üç arasında değişiyor kamuoyu araştırmalarına göre.
Evet.
E, diyelim ki bir Deva Partisi, Gelecek Partisi. Bunların seksen bir ilde toplam seksen yedi seçim çevresi var. seksen yedi seçim çevresine girecek bu partiler. Şimdi bunlar eğer hepsi ayrı ayrı girerse seçim çevrelerinde, yani çok özel birkaç istisnai seçim çevresi hariç, e, yani mesela işte Konya'da belki Davutoğlu e, partisinin ülke genelindeki oyundan daha fazla oy alır memleketi olduğu için.
Hı hı. Olabilir.
Ya bunun gibi böyle birkaç istisnai e, yer hariç bu partiler seçim çevrelerinde de yine yüzde bir, iki, üç, dört civarında oylar alacaklar. Şimdi bu oy oranı e, şu anlama geliyor. Çok az milletvekili çıkartacaksınız demektir bu. Çünkü ancak işte üç büyük şehir, belki Bursa, Antalya, Adana gibi birkaç yerde daha yüzde üç dört civarında oyla milletvekili belki çıkartabilirsiniz.
Hı hı.
Belki yani İstanbul'un üç çevre. Şimdi dolayısıyla yani e, bu partilerin ayrı ayrı, yani pusulada ister üçüncü ittifak olsunlar, ister Millet İttifakı'nın içinde yer alsınlar, pusulada ayrı ayrı bulunmaları, Gelecek, Deva, Demokrat ve Saadet Parti olarak ayrı ayrı bulunmaları halinde, eğer ki önümüzdeki bir yıl içinde Türk siyasetinde dengeler alt üst olmayacak ve bir anda bunların yelkenleri şişmeyecekse, Bu partilerin ayrı ayrı yer alması çok az milletvekili çıkartmaları anlamına gelecek. Belki Deva birkaç tane çıkartabilir. Bilmiyorum, belki Saadet Konya'dan çıkartabilir ama e, sıkıntılı bir durum yaşarlar. İster e, üçüncü ittifak olarak girsinler, ister Millet İttifakı içinde girsinler. O zaman benim önerim ki galiba Sayın e, Karamollaoğlu da bunu kastediyor.
Kastı bu mu? Hı.
Bu, bu dördü aynı parti çatısı altına girsinler. Hepsi, bütün Türkiye'de. Aralarında anlaşacaklar. O parti hangi parti olur? O tabii yani aralarında bir, bir tür deyim yerindeyse bilek güreşine de yol açabilecektir.
Tabii.
Deva Partisi kendisi olmasını isteyecektir. E, Davutoğlu çok özgüveniyle bilinen bir siyasetçi. O benim partim olsun diyecektir herhalde. Demokrat Parti ama ben bin dokuz yüz kırk altıdan beri bir şey, bir, bir tarihselliği ifade ediyorum. Benim adım. Yani o, eğer o sorunu aralarında çözebilirlerse bir, iki, e, hangi seksen yedi seçim çevresinde listeleri nasıl oluşacağı konusunda da bir uzlaşmaya varırlarsa bu fevkalade isabetli bir formül olur.
Hı hı.
Bir de şunu da belirteyim. En son Özgür Özel çünkü galiba belirtmiş. İllere göre özel formüller.
Evet.
Şimdi bu da olası. Aslına bakarsanız hep böyle ülke genelinde seksen yedi seçim çevresinin tamamında uygulanacak bir formül üzerine kafa yoruyoruz ama aynı yerel seçimde olduğu gibi, yani belediye başkanları seçilirken olduğu gibi her ilde o ilin öz, özgül koşullarına göre bir formüle de gidilebilir.
Hı hı.
Yani bir il işte bir ilde Babacan özellikle güçlü ve popülerse orada Deva Partisi listesinde girilir. Efendim başka bir ilde belki Saadet. Ama o zaman şöyle bir problem yaşayabilir bu partiler. E, ülke genelindeki oy oranları tabii düşük görünecektir. Çünkü e, bunlar her, her seçim çevresine girmeyecekler seçime. Düşünsenize mesela öyle bir anlaşma yapıyorlar ki İstanbul'un seçim çevrelerinin birinde bu dört partiden yalnızca biri giriyor, bir başkasında diğeri giriyor. E, ülke genelindeki oylara baktığınız zaman hani aa, ne kadar az oy aldık gibi bir manzara da ortaya çıkabilir. Biraz hani demoralize edici bir şey de olabilir ama bu çok önemsiz bir şey tabii. Yani bunu yani bunu bu ancak hani arşivlere geçeceğiz, kayıtlara düşük bir oy oranıyla geçeceğiz. İlerideki ileride bakanlar da aa, ne kadar düşükmüş bu partilerin oyu diye bir kaygı yaşanırsa diye e, düşünülebilir, düşünülebilir ama bence biraz fazla zorlama bir hassasiyet olur.
Fazla bir hassasiyet değil mi? Çünkü yani sistem bunu getiriyor.
Fazla hassasiyet.
Hatta sistem bunu dayatıyor yani böyle bir birlikteliği bu şekilde formüle etmek gibi bir zorunluluk oluşuyor galiba.
Ya dayatıyor, bunu dayatıyor Çiğdem Hanım, daha da fazlasını dayatıyor.
Tabii.
Aslında sistem bu partilerin ayrı ayrı gir-, girmesine engel oluyor. Dediğiniz gibi yani bu partilerin ayrı ayrı girmesi demek artık ittifak havuzu diye bir şey olmadığı için e, yani kimseye bir faydası olmayacak. Yani kendilerine de faydası olmayacak çünkü oyları az. Hani yüzde beş on civarında oyu olsa partilerin tamam da öyle bir durumda yok.
Tabii.
Gerçekten sistem partileri iki, iki kanala itiyor. Bu iki kanaldan birine girecekler. Ya C H P ve veya ve veya İYİ Parti listelerinden girecekler ya da hepsi birden birleşip o bir iki üç toplayıp böyle yedi sekizlik bir e, küme oluşturup Ayrı bir parti, Demokrat Parti veya Saadet veya Deva veya Gelecek adı altına girecekler. Bu iki yoldan birine girmediğiniz sürece e, aldığınız oylar karşılığında hak ettiğiniz milletvekilini çıkartamayacaksınız.
Tabii, tabii. Ama işte gerçekler ya da defakto durum ortadayken, şimdi şunu anlıyorum, iki bin on sekiz on dokuzu da örnek verdiniz ya, yani e, hatta iki bin on sekiz. Şöyle, muhalefetin artık tıkanmış olan siyaseti açabilme gibi bir kabiliyeti var. Ya da böyle bir kodu oluştu ve bundan sonrası belki daha da çok belki bunu kullanabilecek duruma gelecek ya da daha çok belki etkili olacak vesaire. Ama e, şimdi bu, bu ifadelerin, bu söylemlerin Cumhur İttifakı üzerinde nasıl bir etki yaratmış olabileceğini de sormak lazım. Çünkü hani hep bir altılı masa dağılıyor mu, işte bir çatlak mı, ittifak dedi oradan diğer liderlere mesaj mı verdi? Bir de öyle bir süreç ki Gültekin Uysal'ın tweetleri sonrasında denk gelen bir şey olunca haliyle başka bir şekilde de yorumlanır oldu. Dolayısıyla bu, bu yorumların gerçekçiliği konusunda var mıdır bir değerlendirmeniz, onu merak etmekteyim. Şu anda mesela iktidar bu tartışmaları nasıl takip ediyordur?
Şimdi e, Gültekin Uysal'ın tweetlerine değinmeniz iyi oldu Demokrat Parti Genel Başkanı.
Hı hı.
Çünkü aslına bakarsanız bakın bu e, ittifak ya da altılı masa dediğimiz bir araya gelişler, bu oluşumların aslında iç çelişkileri ve iç tartışmaların olduğu ve sürekli bir e, bir yandan yani siyasetin geneline müdahale etme, siyasetin bütününe etki etme iddiası taşırken bu partiler aynı zamanda kendi aralarında da yer yer güç mücadelesi ve bilek güreşine girdikleri ve kendi içlerindeki pazarlıkların da devam ettiğini pek çok örnekten anlıyoruz.
Hı hı.
Yani bir arada yürüyorlar ama bazen sürtüne sürtüne bir arada yürüyorlar. Mesela e, Karamollaoğlu'nun kimi açıklamaları Gültekin Uysal'a yanıt, yanıt niteliğindeydi. Gültekin Uysal, Cumhurbaşkanı adayı kim olsun e, sorusuna yönelik üç e, kriter ortaya attı. İşte seçilebilir olması dedi, bir şey dedi, şimdi hatırlamıyorum. Üçüncü kriter olarak da dedi ki e, bu yirmi yıllık iktidar döneminde sorumluluğu olmamalı dedi.
Heh.
Şimdi bu öyle bir şey ki yani yirmi yıllık iktidar döneminde sorumluluğu olanlar kim dediğiniz zaman Deva ve Gelecek Partilerinin genel başkanları ve kadrolarındaki bir takım isimler akla geliyor. Ha, bu insanların Cumhurbaşkanı adayı olmak gibi bir iddiaları yok aslında. Yani dolayısıyla bir açıdan baktığınızda boşuna yapılmış bir uyarı ama aslında o şu anlamada geliyor olabilir. Bakın ittifak içinde de e, biraz herkes yerini bilsin. Biraz herkes haddini bilsin. Çok da fazla e, amiyane tabir kullanarak söyleyeyim, çok da fazla çıkıntılık yapmayın. Neticede siz de bu yirmi yıllık bu e, felaket tablosunda pay sahibisiniz. Tamam, beraber yürüyoruz ama e, neticede hani sizin de biraz kendinizi bilerek e, konumlanmanız lazım.
Bagajı da unutmayın deniliyor yani.
Anlamına gelebilir.
Değil mi?
Ha tabii bunu mesela Demokrat Parti Genel Başkanı bunun neden böyle bir şey söyleme ihtiyacı hisseder? Çünkü dört partinin en küçüğü. Yani aslında herkes kendi pozisyonuna göre e, konumunu güçlendirmek istiyor. Herkesin güçlü ve zayıf yanları var. Mesela e, Deva Partisi'nin güçlü yanı, nispeten güçlü yanı anketlerde öbürlerinden biraz daha fazla oyu olması.
Evet.
Demokrat Parti'nin güçlü yanı e, hiçbir şekilde bu iktidarın e, sorumluluğuna, sorumluluğuna ortak olmayıp biraz daha prestijli bir adı olması. İşte efendim Saadet Partisi'nin güçlü yanı son yıllardaki seçimlerde e, muhalefetin bir parçası olarak başarıyla yürümesi ama oy oranına baktığın zaman çok güçlü değil. Yani her partinin de zayıflıkları ve güçlü olduğu taraflar buna dayanarak sadece makro siyasette değil, ittifak içi siyasette de e, konumlarını belirlemeye ve e, nasıl diyeyim dengeleri oluşturmaya çalışıyorlar. Zor bir süreç tabii. Çok zor yani bu e, bir arada yürüyen ama kendi iç çelişkileri de olan ama ortak paydası da olan bir oluşum.
Tabii.
E, Cumhur İttifakı ne bekler diyorsunuz?
Nasıl takip ediyordur bu tartışmayı?
Bunu e, Karamo şöyle takip ediyor.
Evet.
Karamollaoğlu'nun kullandığı terimde tabii e, nifak sokma fırsatı olarak değerlendirirler. Çünkü e, Çiğdem Hanım uzun bir zamandır şu çok bariz bir şekilde görülüyor. iki bin on dokuzdan beri, yani iki bin on dokuz seçimlerindeki yerel seçimdeki B K söyleminin tutmaması, hatta belki ters tepmesinden beri e, Cumhur İttifakı'nın artık toplumdaki desteğini genişletmek, kaybettiği kesimleri geri almak, e, kendisine oy vermeyenleri ikna etmeye çalışmak gibi bir stratejisi yok artık. E, kan kaybını azaltmaya, kan kaybını durdurmaya çalışan bir ittifak. Dolayısıyla kendi gücünü arttırmaktan ve tabanını genişletmekten çok karşı tarafı bozmaya çalışıyor.
Ben kazanmıyorsam o da kaybedecek o zaman diyor yani.
Karşı tarafın dengesini bozayım.
Ben kazanmıyorum, ben kazanmıyorum ama o da kaybedecek o zaman diyor yani.
Ne diyecek? Yani e, ben kazanacak gibi değilim ama onları da kazandırmayayım, böylece ben yine kazanmış gibi olayım gibi bir stratejisi, stratejisi var.
Tabii.
Dolayısıyla çeşitli ayrım hatları, çeşitli fay hatları üzerinden muhalefet e, bloğunu dağıtmak, bazen işte H D P faktörünü kullanmak, bazen e, işte bir takım eski muhalefet partilerinde yer almış e, kişilerin ayrılıp kurduğu küçük partileri muhalefetin üzerine salmak. Pek çok, pek çok taktikleri var. E, dolayısıyla bu E, Karamollaoğlu öyle mi dedi, böyle mi dedi, geri adım mı attı? Şimdi bak ben baktım mesela iktidar yanlısı medya e, çark etti gibi bir e, başlıkla vermiş Karamollaoğlu'nun ikinci açıklamalarını.
Evet.
Bu açıklamalardan mümkün olduğunca istifade etmeye çalışacaklardır. İşte mesela e, Devlet Bahçeli'nin bir geri dön çağrısı oldu. E, gözlemcilerin tespitine göre Koray Aydın'a yönelik.
Evet, mahallenin uşakları dedi çünkü o yüzden.
Bunları yapıyorlar mı? Yap. Uşak, evet, Uşaklar deyince zaten şey, Koray Aydın da Trabzonlu.
Evet. <laughs> Karadeniz'e gönder. Evet.
Ee, yani bu bunları yapmaya devam edecekler ama benim görebildiğim kadarıyla e, muhalefet partilerinin liderleri de bu konuda çok uyanıklar. U- uyanıklık var. Yani bütün kadrolar da uyanık. Hani bu, bu çabalarla bu çabaların bir sonuç vermesi de çok zor görünüyor bana. Bir de tabii Bu e, sözlerimin sonuna geldiğimi tahmin ediyorum.
Hı.
Şunu da vurgulamak isterim Çiğdem Hanım. Biz bunları konuşuyoruz deminden beri.
Buyurun hocam.
Bunlar çok önemli konular ama bir konunun önemli olması onun toplumsal e, açıdan bir, yani toplumda çok geniş bir alana tekabül ettiği anlamına gelmeyebilir.
Evet.
Yani bunu neden söylüyorum? Bu konular önemli ama gerçekten sokaktaki vatandaş, öyle bir tipoloji var ya, onun, onun için fazla anlam ifade eden bir konu değil. İktidar değişimi, daha iyi bir Türkiye, daha böyle e, efendim e, güvenilir yarınlar bakımından bu konular, yani güçlendirilmiş parlamenter sistem, seçim ittifakı vesaire, bunlar üzerinden bir umut yaratmak çok zor. Yani güçlendirilmiş parlamenter sistem için bir araya gelen altılı masanın ben mesela bir an önce acilen bir açlığa karşı acil eylem planı ilan etmelerini dilerim bir yurttaş olarak. Çünkü Türkiye'de artık açlık sorunu var. Halkın sorunu bu. Türkiye'de siyasal bir değişim olacaksa, seçimlerde dengeler değişecekse artık yoksulluğun açlığa doğru evriliyor olması bu konuda asıl rol oynayacak konu. E, muhalefetin elinde de pek çok belediye var. Dolayısıyla e, farklı konu başlıklarından oluşan bir açlığa karşı acil eylem planının açıklanması gerekiyor söz gelimi. Yani bunlar yapılmalı.
Bunu şey gibi düşünmek lazım galiba, değil mi hocam? Mesela böyle hani ekonomi konusunda özellikle hani bir şey çıkacak mı, ne olacak diye sorulduğunda şöyle bir karşılık geliyor çünkü. Henüz bir ittifak değil ki bu, ortak bir şey, bir yol haritası burada çizelim. Ama işte e, sistem konusunda bir ortaklığımız var. Seçim güvenliği bütün partilerin aynı zamanda sorunu. Evet, orada var. Ama ekonomide daha bir ittifak değiliz diyorlar. Ama bu bahsettiğiniz açlıkla mücadele kısmı da yine muhalefetin genelinin ortak sorunu. Yani burada bir şey çıkma ihtimali daha güçlü gibi görünüyor aslında dediğiniz gibi.
Yani ekonomi programları farklı ve zaman içinde bu farklılıklar daha da ortaya çıkacak. Bunu biliyoruz, bunu söylüyoruz.
Tabii, tabii, tabii.
Ama ortaklaşılabilecek şeyler de var. Şimdi mesela yani bu işte beşli çete tabir edilen, sürekli aynı ihaleleri alan, aynı ballı ihaleleri alan firmaların e, durumunun gözden geçirilmesi söz gelimi. Yani bu konuda farklı düşünen bir muhalefet partisi var mı? O konuda herkes aynı görüşte. E aynı şekilde açlığa karşı acil eylem planı, Türkiye'de bir an önce e, tarımsal üretimin arttırılmasının teşvik edilmesi, artık bir an önce tarım tarım arazilerinin imara açılmasına engel olunması, işte bütçeden e, yoksul yurttaşlara daha çok doğrudan yardımların yapılması, kaynak aktarılması, efendim gıda yardımının arttırılması, bunun gibi akla gelecek pek çok şey. Yani bu, bu konuda hepsi ortaklaşır. Hani kim bunlara itiraz eder? Bunlar ortaklaşılabilecek konular.
Hı hı.
Ve aslına bakarsanız Çiğdem Hanım, ortaklaşılabilecek konulardan başlamak da daha netameli konulara doğru taraflar arasındaki karşılıklı güveni de arttırır ve e, halka da topluma da çok olumlu bir mesaj verir. Yani muhalefet kısa bir süre öncesine kadar bunları yapıyordu. Sayın Kılıçdaroğlu TÜİK'in kapısına dayandı. E, Milli Eğitim Bakanlığı'nın kapısına dayandı.
Hepsi Türkiye.
yüz yirmi sekiz milyar nerede sorusu ortaya atıldı. Sedat Peker'in ifşaatları üzerinden ortaya çıkan vahim manzara gündeme getirildi. Bunun gibi pek çok şey yapıldı. Şu anda Türkiye'nin ihtiyacı olan şey açlığa karşı acil eylem planı ya da e, hayat pahalılığına son gibi bir kampanyanın ülke genelinde örülmesi.
Peki aslında bu en öncelikli ve herkesin ortak sorunu ittifak olmak gerekmeyen, yani tam şu aşamada söylenebilir diyorsunuz. Son bir soru hemen hızlıca sorayım. Şimdi iki üç gündür konuşulan bu mevzu. Tabii sizler bu işin uzmanısınız ve bunları düşünmeniz, konuşmanız gayet normal. Ama genel başkanlar seviyesinde böyle açıklamalar yapıldığında hani hep deniliyor ya işte fitne yaratılmaya çalışılıyor. Buna da fırsat verilmemeli mesela dediniz az evvel. Dolayısıyla biraz böyle ince eleyip sık dokuyarak mı konuşmak gerekiyor acaba kamuoyuna konuşurken artık?
Tabii bu dediğinizin olması için bir koordinasyon mekanizması lazım. Yani her olayda, her önemli olayda birbirleriyle bir şekilde temas edecekler veya bizzat kendileri değilse bile işte genel başkan yardımcılarından oluşan bir kurul.
Hmm.
İşte şöyle bir durum var, ne diyelim arkadaşlar? O nasıl bir ortaklaşma söz konusu? Yani bu çok kolay bir şey değil.
Tabii.
Çok kolay bir şey değil. Çünkü e, yani baksanıza aynı ittifak, aynı altılı masa içindeki partilerin bile yer yer birbirlerine dirsek vurduklarını, birbirlerine karşı konumlandıklarını, birbirleri karşısında kendilerini daha güçlü bir mevkiye taşımaya çalıştıklarını görüyoruz. E, bu da tabiidir, yani siyasetin doğasında olan bir şey. E, ben yani e, Sayın Karamollaoğlu'nun dünkü açıklamaları belki kafa karıştırmış olabilir ama bugünkü açıklığa kavuşturma e, mahiyetindeki sözleri bence çok isabetli oldu.
Çabası tabii. Şöyle bir şey de var galiba hocam. Yani evet zor, kolay olmadı bugünlere gelmek belki ama şu söz geliyor hep bu altılı masaya bakınca aklıma. Hani madem burada durup ilerlemeyecektik, buraya niye geldik diye sorulur o zaman, değil mi? O yüzden büyük bir sorumluluk elbette. Bunun da e, sanırım altı lider de farkındalar zaten.
Yani e, az önce söylediğim şeye bir örnek aklıma geldi şimdi.
Hı.
Biz burada yani işte bir yurttaş olarak da hazır fırsat bulmuşken önerilerimizi de dile getirelim.
Tabii.
Mesela yoksulluğa ve yolsuzluğa karşı ortak ortak mitingler yapmak mesela. Bunun önünde nasıl bir engel var? İttifak olun veya olmayın, altılı masa olsun veya olmasın.
Hı hı.
Böyle bir e, partiler üstü bir miting yapılsa, e, hadi partilerin her biri birbiriyle aynı fotoğrafta yer almak istemiyorsa da partiler ayrı ayrı bunu yapsalar. Yani topluma şu mesajı, hiç olmazsa şu mesajı vermek lazım. Yani sorunların farkındayız. Aynı sorunları yaşıyoruz. Hepimiz aynı e, ulusun parçasıyız ve yalnız değilsiniz.
Evet.
Görüyoruz, biliyoruz, yalnız değilsiniz ve bu sorunları teşhis ediyoruz ve çözümünü de bulacağız. Yani bu morali vermek, o derlenip toplanma hali bile e, çok e, yani psikolojik olarak muhalefete üstünlük sağlayabilir. Artık havalar da ısınmaya başladı. Yani dolayısıyla mevsim de bu tür büyük toplanmalar için elverişli.
Mevsim, miting mevsimi. Zaman zemin uygun görünüyor. Bakalım ne olacak. Hocam çok teşekkürler rehberliğiniz için, sağ olun.
Evet. Sağ olun, yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Kolaylıklar diliyoruz.